Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 3 farklı objemiz var ama önce konumuz var değil mi? <laughs> Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım? Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım diyoruz. Sorumuz bu arkadaşlar. Bakalım var mısınız yok musunuz bir görelim. 3 farklı objemiz var. <clears throat> Şöyle bir porselen kutumuz var arkadaşlar. Sesim gitti. <laughs> Sesime bir şeyler oldu. <laughs> Bir saniye. Ses 1 2 1 2. <laughs> Evet, şöyle bir mor kutumuz var arkadaşlar. Ve şöyle şıkır şıkır bir kutumuz var. Bakalım hangisinden ne çıkacak? Şıkır şıkır dedik ve pulu düştü. Artık bunu ne yaparız bilmiyorum. <laughs> Pulu düştü. Nazar değdi arkadaşlar. Evet, bunlardan bir tanesini seçin. Seçtiğiniz kutunun açılımıyla uyumlanamıyorsanız diğerlerini dinleyin arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır. Yani o anda enerjiniz ötekine çekilir de aslında size uyan bir başkasıdır diyebilirim. Evet. Ama derseniz ki ben hepsini dinledim, hiç uyumlanamadım diyorsanız o zaman size ben özel açılım, özel açılım diyorum arkadaşlar. Evet. Bir tanesini seçtiğinizi varsayıyorum. Mumumuzu da yakalım. Evet. Ve ben şu beyaz kutuyla başlamak istiyorum. Şöyle koydum. Diğerlerini de aldım. Evet. Yedek destemizi de koyduk şöyle. En son bunu çekeceğiz. Ve başlıyoruz bakalım. Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım? Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım? Oo. Yani bu açılıma hiç bakmasak daha iyi ama neyse, hadi bakalım. <laughs> Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım diyoruz arkadaşlar. Oo. Oo. <laughs> Oo. O, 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 o. Yani ne diyeyim şimdi ben size? Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım?
<laughs> Şimdi aklınızdaki kişinin gelecek planlarında siz %100 varsınız. %100 varsınız. Sizsiz bir hayat düşünemiyor zaten. Dışarıda kalmak, yani geçmişte ufak bir ayrılığınız olabilir ya da şu anda bir ayrılığınız olabilir ama bu kişi sizsiz yapamıyor zaten. Ama çok egolu, çok egolu ve duygularında biraz cimri olabilir. Size duygularını tam olarak belli etmiyor olabilir. Dolayısıyla kafanızda böyle bir soru işareti oluşmuş olabilir arkadaşlar ama kesinlikle tam tersi. Sizin için deli oluyor. O sizin için yani yapamayacağı şey yok sizin için. Öyle bir teklifle gelecek ki yıldırım çarpmış <laughs> döneceksiniz, böyle söyleyeyim size. O bir karar almış. Bu ilişkiyi iyileştirme adına bir karar almış. Niye, bir aksaklık mı var? Bakalım. İyileştirme adına bir karar almış. Daha iyi bir hale getirmek adına. Evet. Adaletli davranmak adına. Evet. Evet. Arkadaşlar bu kişi size korkunç derecede tutkulu, korkunç derecede bağlı. Ufak bir sürtüşmeniz, ufak bir ayrılığınız olduysa dahi, şu anda ayrıysanız dahi size şunu söyleyeyim. Bu kişi sizi asla bırakmaz. Ve sizinle ilgili bir gelecek düşünüyor. Ve evet bir takım adaletsizlikler yaptığını düşünüyor. Ona haksızlık yaptım diyor, bunu diyebiliyor ama bunu size gösteriyor mu? Hayır, asla göstermez. Çünkü o bir imparator ya da imparatoriçe. Asla, asla, asla geri, geri adım atmaz. Ama size öyle bir teklifle gelecek ki resmen yıldırım çarpmışa döneceksiniz. Ve arkadaşlar bunu çok güzel taçlandıracak, teklifi öyle bir yapacak ki böyle ağzınız açık kalacak ve süreciniz çok hızlı gelişecek. Onu söyleyeyim size. Çok hızlı gelişecek. Hani gelecek uzun süreçte değil sizin için. Çok hızlı gelişecek ve size gerçekten istediğiniz, arzu ettiğiniz, belki düşünmediğiniz bir teklifle gelecek. Çünkü siz daha küçük şeyler bekliyorsunuz. Çünkü bu kişi duygularını göstermiyor arkadaşlar. Ama siz onun için hayat güneşisiniz, hayat ışığısınız, hayat kaynağısınız. Böyle söyleyeyim size.
Evet, gelecek planlarında ben var mıyım? <laughs> Gelecek zaten onun için sizsiniz yani. Başka bir gelecek tahayyül bile etmiyor. O kadarını söyleyeyim. Çok güzel çıktı. Evet. Şunu söyleyeyim size. Bu teklifi kabul ederseniz konfor alanınızdan çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Yani bir hane değişikliği olabilir, bir iş değişikliği olabilir, bir şehir değişikliği, bir ülke değişikliği olabilir. Ama şu anki bulunduğunuz ortamdan tamamıyla başka bir yere gideceksiniz diyorum size. Konfor alanınızdan çıkmak zorunda kalacaksınız. Evet. Olsun ya, değil mi? Bunu istemiyor musunuz zaten? <laughs> Şimdi yeni bir şey olabilir. <laughs> Şöyle diyebilirsiniz. Ya ben işte işim çok iyi de ben burayı bırakmak istemiyorum. İşte onunla da olmak istiyorum. Ya istediğiniz hangisi ise onu yapın tabii. Kendinize kalmış karar ama bu kişi sizi bırakmaz. Onu da söyleyeyim. Bomba gibi bir teklifle geliyor arkadaşlar. Ya şöyle <laughs> gelin buketi gibi bu da, biliyor musunuz? <laughs> Evet, şöyle bir mor kutumuz var arkadaşlar. Bakalım bize neler anlatacak bu mor kutu. Haydi bakalım. Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım diyoruz. Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım diyoruz. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyin lütfen. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. O anda seçtiğiniz obje enerjileriniz başka bir yere kaydığı için yanlışlıkla seçilmiş olabilir. Hepsini dinleyin yani. Neymiş bu? Bak bak bak. İki tane geldi. Böyle böyle alacağım bunu. Evet. Buraya bayağı bir kart seçeceğiz gibi geliyor bana. Dur bakalım şimdi. Şuradan alalım. Şunu da. Şöyle yapacağım. Hayda, çifter çifter geliyor.
Şöyleydi değil mi? Bakmak için çevirmiştim. Şimdi arkadaşlar, bir ilişki var burada. Bir ilişki var ama bu ilişki çok da böyle <clears throat> çok da güzel, çok da ahenkli, çok da şöyle, çok da böyle diyemeyeceğim açıkçası bu. Bu ilişkide bir taraf çok almış, bir taraf çok vermiş, bir taraf ya sen de çok verdin, ben de sana biraz vereyim dememiş. Yani biraz bencil davranmış ve gittikçe ilişkinin seyri değişmiş arkadaşlar. Yani o çok veren taraf artık işin cılkının çıktığını düşünerek biraz böyle cimrilik yapmaya başlamış. İşte o zaman külahlar değişilmiş diyorum. İşte o zaman ilişki bambaşka bir boyuta evrilmiş. Şimdi bu kişi sizinle ilgili düşündüğü zaman öyle bir kendini koşullandırmış ki ya o beni eninde sonunda affeder şeklinde bir şeye girmiş yani. Böyle bir psikolojiye girmiş. Şuradan bir kart seçeceğim. Evet. Evet. Haksızlık etmeye, hani böyle iş artık tren raydan çıkmış, tepeden aşağı kayıyor. Hala o kadar alışmış ki her şeye, böyle hazır olmasına her şeyin. Böyle hala o beni affeder, işte o işte vericidir, o şöyledir, o böyledir, o iyi niyetlidir gibi gibi böyle bir takım şeyler hala bu şekilde böyle, hala bu şekilde sürdürüyor. Fakat artık hani sizde artık bu ilişkide hani onun da elini taşının altına koymasını istiyorsunuz. Siz de artık biraz dirayetli davranmaya çalışıyorsunuz. Ama hata baştan beri sizde olmuş. Kusura bakmayın, öyle olmuş. Çünkü yani o kadar vericiymişsiniz ki onun koşullandığı gibi o kadar vericiymişsiniz ki artık onun kafasına onu silemiyorsunuz, yani silemiyorsunuz. Halbuki onun gerçekten bu ilişkiyi ileriye götürmek ya da yani pozitife çevirmek ya da negatife çevirmek şeklinde bir gücü olduğunu farkında değil. Yani hala sizden bir beklentisi var. Hala sizin bir şeyler yapmanızı istiyor. Şimdi aslına bakarsanız Her şey ayan beyan ortada. O da farkında. Ama bu konuda farkındalığı da var ama hala böyle sizin üstünüze üstünüze gidiyor ya. Hala sizin üstünüze üstünüze gidiyor. Yani hala sizi yargılamaktan geri durmuyor yani. Böyle bir durum var. O beni bırakamaz <laughs> diyor. Ben de onu bırakmam zaten diyor. Ama biz böyle hala hani sizden beklentisi olan, büyük bir beklentisi olan, hani o yapacak zaten her şeyi. Çünkü o affeder, o şöyledir, o böyledir. Yani etrafındakileri de bu şekilde anlatıyor olabilir size. Hani evet belki hani o daha çok verdi ama o zaten hani hoşuna gittiği için böyle yapıyordu. İşte o beni sevdiği için böyle yapıyordu. Hani hala sizi hala anlamış ama hala anlamamazlığa geliyor. Böyle bir şey durumu var yani, garip bir durumu var. Fakat aranızdaki şu sessizlik bozulacak. Çünkü bu kişi artık hani tahammülü <laughs> kalmayacak yani. Bir yere kadar tahammül edecek, ondan sonra o sessizliği bozacak, bir iletişime geçecek arkadaşlar. Şimdi bu kişinin bir takım korkuları var. Bu sessizliği neden bozuyor? Korkulardan dolayı bozuluyor herhalde. Ha, evet. <laughs> Evet. Şimdi bu bir geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Korkuları var. Sizi kaybetme korkusu var. Bu kaybetme korkusu onu bir anda böyle gelecek ona. Bir anda böyle sirayet edecek. Sizi kaybedeceği korkusuyla hamle yapacak arkadaşlar. Gelecek planlarında varsınız. Çünkü bu kişi yani böyle sizi kalbine almış, koymuş oraya. Kapıyı kapatmış, kalbinin kapısını kapatmış. Üstüne zincirleri takmış. <laughs> Sizi oradan salacak gibi değil. Ama işte çok böyle egoist, yani karşı tarafı çok fazla empati yapamıyor yani. Sizinle ilgili empati yapamıyor ama sizde kabahat yani. Öyle bir alıştırmışsınız ki. Öyle bir gak demiş su, guk demiş yiyecek, böyle bir duruma getirmişsiniz. Yani siz yapmışsınız. Canavarı siz yaratmışsınız. Şimdi de işte önlem almaya falan çalışıyorsunuz ama neyse, hallolacak her şey. Güzel olacak <laughs> sizin için. <laughs> Ama yani artık biraz daha temkinli olmanızda fayda var diye düşünüyorum ben. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum. Hatta bilmiyorum yani. <laughs> Evet. Kaybetme korkusu içine düştüğü anda paçalar sıvayacak. <laughs> Böyle bir durum var. Peki bakalım bir kart seçelim şuradan. Hop. Evet.
Arkadaşlar bu olay çözüme kavuşacak. İstediğiniz, arzu ettiğiniz seviyede olmasa da hani böyle artık çok alıştırmışsınız yani böyle bebek gibi hani her şeyine koşturmuş olabilirsiniz. Her dediğini yapmış olabilirsiniz. Naz yapmamış olabilirsiniz. Ya o size nazlanmış olabilir hatta. Fakat çözüme kavuşacak, merak etmeyin. Biraz ite kaka ite kaka <laughs> halledeceksiniz bu durumu. Ama yani şimdi onda kabahat yok. Onda kabahat yok. Sizde var kabahat. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Sizde var kabahat. Alıştırmışsınız. Alıştırınca da öyle olur işte. İlişkiler çok enteresan şeyler arkadaşlar. Hani başlangıçta nasıl bir tavır sergiliyorsanız o şekilde devam ediyor. Hani başta ben işte çok iyi davranayım da sonradan şey yaparım falan. Yok öyle bir şey. <laughs> Yok öyle bir şey, öyle bir şey yok. <laughs> Siz öyle kendinizi kandırırsınız ancak. Sınırlarınızı çizdiğiniz zaman o sınırlar asla aşılmaz. Dolayısıyla da hani her zaman verici olayım, işte şöyle olayım, iyi olayım, çok iyi geçinelim falan filan derseniz o zaman hep kendinizden vermiş olursunuz. Ve üzülen taraf siz olursunuz arkadaşlar. Evet, mor kutumuzun açılımı da bu şekildeydi. Şöyle bir tane taşı düşmüş <laughs> olan kutumuz vardı. Bunu ben yapıştırayım bari ya. Evet. Yeri nerede acaba? Ha, şuradaymış. Evet, bunu da yapıştıralım sonra. Evet, şöyle bir kutumuz vardı arkadaşlar. Bakalım bize neler anlatacak bu kutu. Haydi bakalım içinden ne çıkacak bu kutunun? Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım diyoruz. Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım diyoruz arkadaşlar. Aklımdaki kişinin. Bunda bir karasım geldi. <laughs> Aha. Aklımdaki kişinin bu neymiş? Siz evlilik düşünüyorsunuz. Oy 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 oy. Oysa toy. Toy o toy. <laughs> Daha gelişimini tamamlamamış ya da hani olgunlaşamamış, yaşı büyükse bile ya da yaşı sizden küçük arkadaşlar. Siz evlilik düşünüyorsunuz, ileriye yönelik bir gelecek düşünüyorsunuz ama bu kişi daha çok toy. Bir fırın ekmek yemesi lazım. Dur bakalım neler çıkacak. Belki düzelir. Arkadaşlar bununla uyumlanamıyorsanız diğer desteleri dinleyin diyorum. Evet. Neymiş?
İlginç. Bakalım ne gösterecek. Bakalım ne gösterecek. <laughs> Ne yaptık? Yardımcı desteği kardık. Teşekkür ederim. <laughs> Şunu görünce <laughs> nevrim kaydı. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi siz bir evlilik istiyorsanız gelecek planlarında onunla birlikte olmak, ileriye yönelik bir yuva kurmak gibi gibi bir takım istekleriniz var ama o daha olgunlaşamamış ya da yaşı sizden bayağı küçük bir kişi. Sanki hani böyle hayatının daha baharında gibi ve dolayısıyla da bu baharını güzel güzel yaşamak istiyor. Hani gününü gün etmek istiyor. Hani şu anda daha gençlik damarlarımda akarken, herkes beni işte beğenirken ya da bana kur yaparken bugünlerin tadını çıkarmak istiyorum şeklinde bir düşüncesi var bu kişinin. Ve bundan da taviz vermek istemiyor. Bu kişinin işi de olmayabilir arkadaşlar. Bir başkasının himayesinde olabilir ya da şu anda bir eş değişikliği için bekleme sürecinde olabilir. Ama istediği, arzu ettiği o işe kavuşacak, onu söyleyeyim size. Hani hedefleri var. Öyle diyeyim size. Bu deli gibi akan kanın içinde bir takım hedefler var. Bu hedeflere ulaşmak için çaba sarf ediyor. Bunlara da kavuşacak, onu da söyleyeyim. Fakat bu kişi hani ilişki babında dedim ya hani biraz evvel şu anda hani gençken, güzelken ya da yakışıklıyken biraz hani günümü gün edeyim durumunda Ve evlilikle ilgili bir takım korkuları var. Ha, bu demek olmuyor ki size aşık değil. Size aşık. Size aşık ama etraftan da beğeni gelmesi onun hoşuna gidiyor arkadaşlar. Böyle bir durumu var. Yani beğenilmek, iltifat edilmesi, bunlar hoşuna gidiyor. Bunları kaybetmek istemiyor. Yani bir bağlılık yaşadığı zaman sanki bunları kaybedecekmiş gibi bir durum var. Şimdi evet, korkuları parayla ilgili korkuları. Parasız kalmak çok korkutuyor onu. Ama hani sevmiyor mu? Seviyor. Sizin de sevdiğinizi düşünüyor. Parasız kalmak onu çok korkutuyor. Hayattaki en büyük korkusu bu. Çünkü hani dedim ya, ya hani birisinin himayesinde belki onun zoruyla geçiniyor şu anda ya da bir iş değiştirme aşamasında olduğu için hani biraz böyle <laughs> strese girmiş olabilir ama bu konu hani bugünlük bir konu değil arkadaşlar. Bunun ömrü boyunca hep bu korkusu sürekli olacak, onu da söyleyeyim. Evet, size gerçekten aşık. Sizin de onu sevdiğinizi biliyor. O da sizi seviyor. Ama ilgiyi görmekten de geri durmuyor. Biraz flörtöz bir yapısı var ama <laughs> hani bu sadakatsiz anlamına gelmiyor. Kesinlikle öyle değil. Sadece flörtöz, hani bakışıyor falan filan, böyle bir bu durum var. Şimdi bu ilişkide aslına bakarsanız kontrol onda değil, sizde. Yani siz ne isterseniz o olacak ama biraz hani kuşu ürkütmeyin derim. <laughs> Kuşu ürkütmeyin derim çünkü bu kişi böyle hani zora gelecek bir insan değil. Zora geldiği zaman stres yapıyor arkadaşlar. Hiç hoşuna gitmeyen şeylerden bir tanesi stres. Sizinle ayrı bir şey düşünmüyor. Yani sizden ayrılmak, sizinden ayrı bir hayat kurmak falan, bunlar düşüncesinde değil. O sadece hani yaşının verdiği ya da olgunlaşamamanın verdiği toylukla hani biraz ilgi açı. <laughs> İlgiyi aç. <laughs> İlgi istiyor etraftan. İlgi istiyor ama eğer hani üstüne de varırsanız bu kişi kaçar arkadaşlar. Kaçar. Kaçar gider. Sevse de, aşık olsa da, öyle de olsa, böyle de olsa kaçar. Bunu ürkütmeyeceksiniz. Bunu böyle sakin sakin gelecekle ilgili yönlendireceksiniz. Çünkü kontrol sizde, dediğim gibi. Bunun dışında şuraya bir kart daha seçeceğim arkadaşlar.
Lütfen onu bu konuda yargılamayın. Yargıladığınız anda bu negatif etki yapıyor onda. Yani sanki hayatında o anda hani hayatında en kötü insan siz olabilirsiniz. Öyle bir hal alabilir olay. Olay bir anda değişebilir yani. Çok yargılamayın bunu. Biraz hani olgunlaşamamış bu. Eğer bunları yaparsanız istediğinize kavuşacaksınız. Onu söyleyeyim size. Hani çok yakın bir zamanda değil, onu söyleyeyim. Çok yakın bir zamanda değil ama uzakta da değil. Çünkü para şövalyesi çıktı arkadaşlar. Para kralı çıksaydı uzun bir süreç sizi bekliyordu. <laughs> Tahammül edilemez bir süreç. Ama burada para şövalyesi çıktı. Daha az hızlıdır. Hareketleri daha hızlıdır. Şövalyedir. Daha gençtir. Daha delikanlıdır. Daha kanı deli akar. Evet. Ama gelecekle ilgili bir olayı gerçekleştirir. Böyle bir durum var. Evet. Dediğim gibi sıkıştırmayın. Strese sokmayın. Yargılamayın arkadaşlar lütfen. Eğer onu gerçekten istiyorsanız, onu gerçekten seviyorsanız, gerçekten gelecekle ilgili planlarında yer almak istiyorsanız. Evet. <clears throat> Bir kartımızı da seçelim bakalım sizin için ne veriyor. Oo, çok güzel bir başlangıç görünüyor. <clears throat> Ama çok yakın bir süreçte değil arkadaşlar. <clears throat> Yakın bir süreç beklemeyin ama yani ne diyeyim size? Belki 6 ay sonra, öyle diyorum. 6 ay sonra, 6 aydan sonra bekleyin arkadaşlar. Evet. Durum bundan ibaret diyorum. Evet. Aklımdaki kişinin gelecek planlarında ben var mıyım? Varsınız ama <laughs> üstüne gitmeyin, kaçar. <laughs> Kaçar. Yargılamayın, kaçar. <laughs> Evet arkadaşlar. Eğer uyumlanamadıysanız diğer desteleri dinleyin. Eğer hepsini dinlediniz yine de uyumlanamazsanız o zaman diyorum ki özel açılım, özel açılım diyorum arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, düşündüğünüzden, hayal ettiğinizden daha güzel olsun diyorum. Bunu tüm kalbimle söylüyorum arkadaşlar. Ve hoşça kalın.